Bye bye Cartoonito. Bye Boomerang. Merhaba Boomerang.
Hey, ben Kaptan Gaga. Hazır mısınız Vialand'in benzersiz dünyasında buluşmaya? Heyecan, sınırsız eğlence, hepsi Türkiye'nin tema parkı Vialand'de.
Süper çocuklar Danone yer. Hüp hüp süper süp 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 süper. Hüp hüp süper süp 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 süper. Hüp hüp süper süp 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 süper. Süper çocuklar Danone yer.
Arkadaşlarınla beraber lavların üstünde yarışmak ya da Titanların kulesinde takılmak ister misin? Yapabilirsin. Robin'in kemeri,
Raven'ın tişörtü,
ya da Gumball balonuna sahip olmak ister misin? Cartoon Network Game On'la daha fazla yapabilirsin.
Vallahi böyle misafirperverlik dünyada yok.
Ee, Pınar Labne gibisi de dünyada yok.
Pınar Labneyle lezzet senden sorulur.
Hadi bir Lego Dreams macerasına çık. Fantastik düş dünyasını gez ve onu kabuslardan koru. Yeni Lego Dreams setleriyle en çılgın düşlerini gerçeğe dönüştür.
Çıkınca buzluktan sanki dondurma. Yaz gelince Danino'yu sen de dondur ye. Yaz gelince Danino'yu sen de dondur ye.
Şimdi eğlence zamanı. Cartoonito başlıyor.